Bu etli ekmeği hepinize öneriyorum. Kıymalı kapalı pide aynı zamanda bu şekilde. Yerken çocuklarınız hiç kıyması da dökülmez. Hepinize afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik, kıymalı, bol soğanlı annem usulü pide yapıyorum. Annem bize bunu yemek yerine yapardı. Biz yerdik ayranla. Önce bir bardak ılık suyumuz. Suyumuz mutlaka ılık olmalı, soğuk olmamalı. Bir paket kuru maya. Yaş maya varsa kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı şeker. Öncelikle karıştırıyoruz. Mayamızın biraz erimesini bekliyoruz. Mayamız bakın eridi hemen. Çünkü suyumuz ılık. İkinci ılık suyumuzu koyuyoruz. iki su bardağı oldu. Tekrar karıştırıyoruz. İçerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı. Hamurumuzun biraz yumuşak olması için. Zeytinyağımızı hafif karıştırdıktan sonra dört bardak unumuz var. Unumuzu mutlaka eleyin arkadaşlar. Birinci bardağı ilave ediyorum. Ölçülerim klasik su bardağı ölçüsü. Kontrollü bir şekilde elendiği için biraz tabi şey oluyor, çoğalıyor unumuz. Üçüncü bardağı da karıştırıyorum. Bu aşamada artık çırpıcıyı çıkarıyorum. Bakın kıvam bu üç bardakta. Son bardağımız, dördüncü bardağım unumu da ilave ediyorum. Bu aşamada artık elimle karıştırıyorum. Çünkü çok yoğunlaşacak. Hamurumuzu bu şekilde bakın kıvam bu. Şu şekilde yoğurduk güzelce, bırakıyoruz. Tekrar içindeki gluteni çıkardım.
Hamurumuz bu şekilde hazır. Güzelce hava almasını engelliyoruz. Sonra bohçalıyoruz sıcak kalması için. elli dakika bekliyoruz. dört yüz gram kıymam var. Önce kendi yağını suyunu salacak. Bu şekilde ezerek küçülteceğim. Arkadaşlar hiç yağ koymadım şu ana kadar. Bakın yağ kend-, e, kıyma kendi suyunu saldı. Sonra da toparlamaya başladı. Bu şekilde yaparsanız lezzet çok güzel oluyor. Artık içerisine üç yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. bir, iki, üç. bir tatlı kaşığı tuz. Ve kısık ateşte biraz pembeleşmesini bekliyorum. üç adet kuru soğanımı, büyük boy kuru soğanımı gelişi güzel doğruyorum. Robottan ince şekilde çekiyorum. Çekmiş olduğumuz robottan soğanı ilave ediyoruz. Arkadaşlar bakın, kıyma kadar kuru soğan koyuyorum. İçerisine biber, domates koymayacağım. Bu kış pidesi. Sadece o yüzden soğanı çok fazla koyuyorum ki lezzetlensin diye. Soğanlar eriyene kadar kısık ateşte kıymamız kavrulmaya devam edecek. Soğanımız arkadaşlar bakın eridi. Çok güzel oldu. Bu aşamada içerisine bir tatlı kaşığı acı toz biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. bir iki dakikada bu şekilde baharatlarla kavrulmasını bekliyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Ve kıymamın soğuk olması gerekiyor. Pide ile buluşması için mutlaka kıymanızı soğutun. elli dakika oldu. Bakalım. Ya, o çok güzel olmuş. Bakın. Hamurumuz bu şekilde mayalanmış.
Şöyle biraz yağlıyorum. Hafif maya kokusu olmaması için şöyle bir havasını alıyorum. Bakın havam, havasını aldıktan sonra hamur, hamurumuzun kıvamı bu şekilde, ne kadar güzel oldu. Gördünüz mü? Arkadaşlar mandalin büyüklüğünde alıyoruz. Biraz hafif zeytinyağını elime batırdım. Şimdi şöyle biraz inceltiyorum hamurumu. Bakın. Bir yemek kaşığı da kıyma koyuyorum içerisine. Daha sonra uçlarını birleştiriyorum. Tek kişilik pideler oluyor bu kapalı pide. Misafirlere de çok uygun oluyor servisi. Çocuklar için de. Bakın bu şekilde devam edeceğiz. Tekrar alıyorum. Şöyle hemen bir kere zeytinyağına bastırıyorum elimi. Bandırıyorum. Açıyorum. Şimdi hamurumun da içine bir yemek kaşığı zeytinyağı koymuştum. O yüzden çok kolay açılıyor. Bakın. Börek hamuru gibi açılıyor. Çok da fazla açmayın. Ee, şey oluyor. Kıyma patlar, dışarı çıkar. Bu şekilde devam ediyoruz. İyice kapatıyorum altını. Bakın. Biraz küçük oldu. Fark etmez. Ben şöyle göstereyim size. Aralıklı koyun. Çünkü bir on dakika on beş dakika tepsi mayası yapacağım. Daha sonra fırın, sıcak fırına göndereceğim. bir yemek kaşığı zeytinyağı, iki yumurta sarısı. Ve yumurtanız büyükse bir tane de olur. İyice çırpıyoruz. Hepsini birlikte. Zeytinyağı ile yumurta sarılarını iyice karıştırdıktan sonra üzerlerine sürüyoruz güzelce.
Vermiş olduğum ölçüden on altı adet küçük pideler çıktı. Bu şekilde yapması hem kolay, sunumu kolay. Çocuklarınıza beslenmesine koyabilirsiniz. Kahvaltıda da çok güzel oluyor. Bunu dolaptan çıkarıp eğer ısıtırsanız o da güzel oluyor. Buzdolabına koyun. Ertesi gün kahvaltıyı ısıtın. Çok güzel oluyor. Tazeleniyor. Susam ve çörek otu üzerine ilave edeceğim hepsini bu şekilde. Bir on dakika tepsi mayası olacak. dört adet, on iki adet toplamda vermiş olduğum ölçüden on altı adet küçük pidecikler çıktı. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fanlı fırına gidiyor. Pratik küçük pidelerim veya etli ekmeğim ne derseniz fırından çıktı. Muhteşem lezzetli oldu. Eğer bu güzel tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Kıymalı pratik pidelerim fırından çıktı. Aynı zamanda etli ekmek de oluyor bu. Etli ekmek de deniyor. Ama benim annem kıymalı pide diyor bunu pratik. Bu şekilde bakın sırtı da çok güzel pişti. Sizin için bir tanesini tadıyorum. Biraz soğumasını bekledim. Bir on beş yirmi dakika geçti. Şöyle dokusunu size gösteriyorum. Bakın güzelliğini. Soğan ve et. Başka hiçbir şey yok içinde. Baharat. Hamuru da bakın yumuşacık oldu. Şöyle göstereyim. İçi. Şu dokusunun güzelliğine bakın hamurun. Şöyle parçalayayım bakın. Muhteşem bir lezzet. Bu güzel tarifimi hepinize öneriyorum arkadaşlar. Bu etli ekmeği hepinize öneriyorum. Kıymalı kapalı pide aynı zamanda bu şekilde. Yerken çocuklarınız hiç kıyması da dökülmez. Hepinize afiyet olsun. Lütfen bu güzel pidemi deneyin. Hoşça kalın.